Herkese merhaba. Bugün ben eşim için e, kendi fabrikamızdan çanta söylemiştim. Ürünü görünce şok oldum. Kalite gerçekten inanılmazdı. Çünkü kendi ürünümüzle orijinal ürünleri alıp onlara birme bir bakıyoruz ve hepsi aynı, hepsi kalitesi, orijinalliği, hepsi derisi o kadar iyi yapılmış ki çok şaşırdım ve çok mutlu oldum. Bizim Çin'de kendi üretimimiz, kendi fabrikamız var. Üretimimiz elden ele dolaşmaz, araç yok. Direkt fabrikadan alışveriş. Malzeme kalitesi, işçilik, deri, detaylar hepsi yüzde yüz kalite, yüzde yüz orijinal, yüzde yüz gerçek deri. Biz bu detaylara gerçekten çok dikkat ediyoruz. Çok şükür bizim müşterilerimiz çok memnun. Tek e, Türkiye'ye göndermiyoruz. Yerin her yerine gönderiyoruz ve Dubai, Amerika, Polşa her yere. Onlar da çok memnun. Ayrıca bayram dolayısıyla çalıştığımız fabrika bize küçük bir sürpriz yaptı. Çin'e özgü enfes kekler göndermişler. Tatlılar harikaydı. Gerçekten çok hoş bir jestti. Bugünkü vlogum bu güzel detaylarla tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama merak etmeyin, devamı var.